Abi sanki Counter oynuyoruz ya.
Şu anda main main
Harbi abi.
Abi saklanıp bekleyeceksiniz.
oyuncumuzdan faydalanamıyoruz biz.
Böyle bir şey yok ya.
Tamam, ben aşağıya gidebilir miyim Esra?
Anıl konuşmam bittiyse çekiyorum.
Git abi git. Selamun aleyküm. Ee, Eray bizim takıma girip ready verir misin kanka?
Kanka bir oyuna dur giriyorum. Geldim kanka.
Evet. Hadi beyler hadi. Hadi hadi hadi. Hadi şöyle güzel bir şeyler yaptık.
Ben niye seçemiyorum şu an? Kanka ben, ben siz girdiniz yalnız. Tamam eyvallah kanka oynayın.
O zaman Emre. Emre.
Ha.
Adamların base'inin önüne geç de vursunlar seri. E, Anıl'ı çekip söylesenize.
Kanka aslında şey yapalım. Beni hiçbir zaman bulamayacaklar ya. Oynayalım direkt kazanalım böyle.
Bir dakika Anıl'ı çektim bir dakika.
Ne diyorsun?
Tamam tamam bir şey olmaz. Anıl.
Efendim abi?
Ortadaki buzulun oradayız. Bizi vursanıza, Eray giremedi. Hemen girsin.
Okay, tamamdır.
Dur Emre üstüne çıkayım. Pardon.
Abi tam olarak orta neresi? <chuckles> Heh, gördüm.
Kanka şey ortada ejderha var ya. Ha. Bak şu da Emre yanımdaki.
Tamamdır. Gel niye?
Emre lan varil Emre lan.
Ha, varil mi Emre? <chuckles>
Ha. Tamam.
Hadi kolay dedi Em- Anıl.
Anıl.
Kolaydı abi. Ben aşağıya
Bak,
Anıl hadi buradan
gidebilir miyim?
bak
Git abi.
bay.
ya. Bak harbi diyor ya bunu.
Eray girdin mi?
Kanka girdim girdim.
Tamam.
<laughs> Dur. Takıma gireyim. Ama şey yapamıyorum ya. Heh geldim.
Witch abi. Hadi let's go. Heh. Ben biraz bir uçayım.
Kanka ben kaşar oldum. Ay ana.
Hadi bakalım.
Oy!
Harbi natürelim. Yine natürel bir saklanma arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Doğal gözüküyor mu şu an? Natürel bir görüntü. Katılıyorum. Katılıyorum.
Manzaramız da iyi bak. Bir şeyin arkasına da geçmedik bu sefer. Sağlam manzara var. Evet. Uygaç Emlak'tan Sibirya sularında güzelinden iki artı bir müstakil, öğrenciye kiralık değil. Nezih bir semtte A plus e, oturan e, yerleşim yapan insan kalitesi. Bir de konuşabilsem ya amına koyayım.
Kanka galiba ben yani ben kötü konuşmayayım da şu Anıl galiba ikidir aynı yerde dolanıyor. Ben tilt oldum, gidip kendimi yakalatacağım şimdi.
Yani sen Anıl'a ghost mu demek istiyorsun, anlamadım.
Yok ondan değil, kötü oynuyor diyelim kanka işte.
<laughs> Eray düşman kazanıyor.
Ben yakalandım kanka.
Ne oldu kanka? Kanka hepsi buraya geliyor.
Emre bari bize bari bari bize çekmeyeydin adamları.
Ben adamları ben adamları oyalayacağım kanka, sen rahat ol.
Eray adam sana body slam'ı at, öldün amına koyayım.
Yok kanka. Oo!
Kaç kaç. Ha, bir daha buraya bakmazlar herhalde ya.
Kanka ben kanka ben oyaladım.
Burada iki kişi öldürdüler.
Bir daha bakmazlar buraya.
Bak burada iki kişi öldürdüler. Oy beyler geliyor. Geliyor. Allah kahretsin.
Kanka bu harita kolay Hunter'lar için, ben söyleyeyim sana.
Evet ya. Baya kolay bu arada.
Abi natüreldi. Hani natüreldi chat? Natürel görüntü dediniz. Oğlum beni kandırıyor musunuz lan? Hadi abi. Küçük bir tane bir şey bulabilir miyiz? Küçük bir şey, küçük bir şey. Mum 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 mum. Aa benim şurada yerim vardı lan bu map'te. Ama bir tane muma ihtiyacım var. Nereden? Ananı s- Oğlum burası adamların base'i lan. Chat biz bu el siki tutmuşuz da haberimiz yok ha. Hiç natürel değiliz. Hiç hem de yani.
Dur ben aşağıda dikkat dağıtıyorum.
Efe biz aşağıdayız ama.
Ananı sikeyim. Aa, aa, aa. Beyler ben oyaladım.
Kanka ben çok doğalım. on numara saklanıyorum şu an.
Eray hakikaten doğalsın bu arada. Gerçi arkadaşlar uzun zamandır bu kadar natürel bir görüntü gördünüz mü? Soruyorum.
Ah Eray ah.
Gerçekten natürellik budur. Bir de Emre'ye bakalım. İnanılmaz.
<laughs>
Evet arkadaşlar içeri doğru aşağı doğru geliyorlar. Anıl girdi aşağı. Evet Eray'ın natürelliği an itibariyle. Eray başka bir şeye geç. Ne yapıyorsun amına?
Yok kanka izle. Hareket izle. Onunu sikeyim.
Eray başka bir şeye geçsene.
Ben bir tuvalete gidiyorum kanka, yeter artık.
Evet Emre'nin natürelliğini görüyorsunuz.
Kanka çok yakınlar bana.
Farkındayım. Ama şu an hepsi dışarıda Emre.
Evet kanka. İşte o sıkıntı.
Bir de bir dakika var.
O sıkıntı kanka.
Şimdi hepsi topluca hadi bir içeri bakalım deyip üçü de içeri girse bayağı tatsız olur.
<laughs>
Emre poz ver wallpaper yapacağım diyorlar.
Poz veriyorum kanka. İstersen sallanabilirim. İsteyen var mı?
Efe yer arasana Allah boş duranı sevmez dediler. Ben kendime bir gelecek el saklanmalık yer bakayım. Bana bir tane mum lazım sadece. Nerede mum var?
Efe, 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 Efe.
Ha ha ha.
Efe sus, Efe sus.
Ne oluyor lan?
Şimdi ona ona sıktı ya, ona geçeceğim.
Emre ses verdin ama kanka.
Olsun, ona sıktı, ona geçeceğim.
Tamam.
Artık ona sıkmayacak.
Tamam. Helal lan, beş bin altı yüz I Q. E burada lamba yok amına koyayım.
Aramıyor ki beni.
Emre helalsin keke. Helalsin. iki iki bir bir mi yaptık şimdi burayı?
Evet kanka. Kanka koşayım mı? Koşayım mı? Oynayayım mı?
Koşma koşma, siktir et. Koşma. Bravo. Bravo Gar. Bravo Gar. Nice.
Teşekkür ederim. Hiç problem yok. Hiç problem yok. Naturalize bizim işimiz.
Aynen öyle abi. Eğer burada eğer burada bir kere daha saklanırsak, yani bu eli de alırsak iki kere net buluruz biz bunları.
Eray, Eray Instagram'ı salar mısın?
Kanka bir dakika.
Geçtik Witch'e. Benim yüksek bir yere geçip bunları decoylamam lazım. Baba ben burada bir tane mum bulmuştum. O mumla ben ne playler yapmıştım. Nerede bu mumu ya? Kanka küçük bir şey var mı geçebileceğim yerine? Nereye geldik lan? Daha demin evdeydik. Beyler adamların base'ine gireceğiz.
Eray. Eray uza artık şuradan. Eray ne yapıyorsun?
Kanka ne yapayım? Yok, yok bir şey yok amına koyduğum yerinde.
Eray. <laughs>
Kanka oynadım, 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 oynadım.
Eray adamlar yirmi sab aldı amına koyayım.
Ya Eray.
Bizim yapamadığımızı yaptırır ha.
<laughs> Ya kanka çok kötü map, sikeyim bu nasıl map ya?
Helal olsun valla. Kanka bir dakika sakin olsana bir. Ananı sikeyim, ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Ben az daha.
Ya abi ya. Eray senin yüzünden yakalandım kanka. Orası benim blaze yerim.
Kanka benim yüzümden falan değil kanka. Map çok kötü. Ne yapalım?
Kanka Allah aşkına durun. Ben şu an sıçtım, sıvıyorum.
<chuckles>
Base'lerine girmem var bu arada. Anca öyle kazanırız zaten.
Allah. Hah. Hah, hah, hah. Dayan, dayan, dayan. Lütfen dayan. Evet. Evet oğlum. Kanka uzaklaşın. Lütfen uzaklaşın buradan. Evet, evet, evet. Git buradan, git. Git.
Kanka ben onlara musallat olacağım. Efe musallat oluyorum.
Şşş kanka dur. Kanka dur. Kanka dur. Emre sen bulundun mu?
Evet kanka. Eray yüzünden.
Kanka benim yüzümden falan değil şimdi. Bak yalan konuşma.
Eray ben oraya geçtim geldin dibime çıktın abi.
Takım içinde tartışmalar. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Buraya bakmayacak herhalde.
Eray patlamadık mı bir anda? Bucağa.
Kanka niye patladık bir anda?
Bucağa patlamadık mı bir anda?
Yok kanka.
Bir saniye beyler, bir saniye. Müsaade ederseniz bir milyon I Q play yapmaya çalışıyorum.
Tabii ki de.
Tavuk gelme.
Bizde olmadığı için yapamıyoruz. Eray bizde bir milyon I Q olmadığından yapamıyoruz kanka.
Kanka buradan sonra yakalanıyorsan bin I Q falan değilsin bu arada, haberin olsun. Geliyor Efe. Tamam gitti. Oyna bitti.
Helal lan çocuk sana. Helal lan çocuk sana. Helal lan. Adam o gözlüğü boşuna takmamış amına koyayım.
Adam harbiden bin I Q kanka, haberin olsun. Şimdi biz mi Hunter oluyoruz?
Evet Eray.
üç bir değil mi Emre'cim?
Oh be.
iki bir Eray.
iki bir. Şimdi bizim Emre...
B K Sar da sıfır kalemi birle abone olmuş. Hoş geldin aramıza. Akif abisi oyunda bin saatim var. Tüm haritaların tüm iyi yerlerini ezberli, ezbereyim istersen öğreteyim. Gerek yok kanka. Kendi kendimize öğreniyoruz oynayarak. Beyler iki kere bulduk bitti. Biri direkt aşağıya bakacak. Kim o şanslı kişi? Yer altına bakacak olan. Ejder'in ağzından.
Ben kanka.
Tamam.
Ben.
Ee, ben köşe bucak giriyorum. Eray ortalara bakıyorsun, tamam mı?
Ben de kanka orası. Sen rahat ol.
Ha.
Efe şu şey var ya kanka. E, yarı kırık bir tane gemi gibi bir şey var. Onun üstünde bir kitap var.
Evet.
Ona bakar mısın bol bol?
Tavuk atacağım işte. Öterse bakarım. Aha.
Bak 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 bak.
Aha. Aha.
Ha?
Sol sol.
Üstümüzde.
Ha burada. Üstümüzde.
Dur dur dur. Çok yakın dönüştü.
Yakın sol.
Çok yakın dönüştü. Sağda. Sağda.
Ka ben seni soldan alıyorum Efe.
Burada kanka.
Kanka ben de arkadan alıyorum amına koyayım.
Evet arka, şurada.
Evet. Direkt ona, direkt ona.
Aha. Burada burada burada. Burada. Tepede.
Gördüm.
Vur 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 vur. Vur.
Havada avlıyorum Efe.
Bitti. yirmi saniyede vurduk.
Helal lan Eray.
yirmi saniye. Tam yirmi saniye. Emre yer altına, Emre yer altına, Emre yer altına.
Tamam, yer altına git, yer altına gideceğim kanka. Şeyim var. Rapid fire'ım var.
Hayır, tam üç kırkta vurduk.
Efe o mum burada kanka, aradığım mum.
Harbi mi?
Hı hı.
Buldum mumu bende. Eray ortalara bakıyorsun değil mi? Ben giriyorum köşelere.
Aynen kanka. Ama ortalarda yok gibiler ya.
Aha. Biri uçtu. Aa, biri burada, biri burada, biri burada. Gel.
Geliyorum.
Ha, aşağısı temiz gibi Efe ya.
Nerede lan?
Yes sir.
Helal.
Efe aşağısı temiz gibi.
Şuradan bir ses aldım.
Temiz aşağı. Ben gene de aşağıyı bir daha kontrol edeceğim.
Et. Abi bir yerden uçma sesi alıyorum. Beyler bir kişi ya. Bulamaz mıyız?
Aşağıda yok gibi.
Bulduk ya.
Buralarda ya. Beyler eskiden baktığınız yerlere bir daha bakın. Bak değiştiriyor bu cisimlenmeci galiba.
Bence ben aşağıyı salayım.
Sal abi sal, çabuk çık ama.
Oltaları vuruyor musun? Ol, ol- oltaları vuruyor musunuz?
Vuruyorum. Gördükçe yani. Abi tavuklasanıza seriyi ya. Ses var.
Kanka burada burada burada. Efe burada, Efe burada.
Hani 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 hani.
Gel gel topla topla.
Buldum.
Ünlem ünlem var, ünlem var. Gördüm. Vur vur vur. Son. Efe Allah'ını seversen.
Ya hayır hayır ya.
Vurdum. Ya kanka ya.
Hayır ya.
Of.
Abi ne health'in varmış be. Arkadaşlar çok elma atınca aşağıdaki bar kilitleniyor, sıkamıyorsun. V ile yumruk ata atabilirdim de yanımda değildi ki, o önümde kaçıyordu.
Kaç kaç oldu şimdi bu? iki iki mi şu an?
Sena yanlışlıkla bize geçti galiba. Karşıya geçecek. Ha yo. Ben yanlışlıkla karşıya geçmişim. iki iki. <laughs>
<laughs>
Kanka sıktım sıktım. Ne yapayım, kitleniyor bir yerden sonra çok sıkınca.
Tamam, sessiz. Zıpladı biri. Tamam, ben aşağıdan bakıyorum Efe, sen oradan bak.
Şu ışığı söndü.
Aa burada. Sol sol soldan geçti biri. Biri sola gitti. Ben sola gideceğim direkt, haberiniz olsun.
Tamam tamam.
Yeraltı yine bende mi?
Evet.
Tamam, benim adım Esra bu oyunluk.
Hadi şu eli alalım da en kötü beraberliğimiz garanti olsun, uzatmalara git.
Tamam, onu kaçırdınız sandım da kaçırır mısınız siz? Esra benim bu adım. Tamam. Attım oraya.
Nice. O tavuk bir baksın. Bayağı bir bakar o. Bayağı baktı ama. Emre girmedin yer altına.
Kanka şuraları kontrol edip girmek istiyorum hani problem olmasın.
Burada.
Hani?
Burada. K- sandalye sandalye. Amına koyayım.
Geldim, gördüm gördüm. Lamba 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 lamba. Helal. Burada. Burada.
Geliyorum. Nerede?
Şu şu şu. Nice.
Kanka yeraltı, yeraltı yok şu an.
Helal.
İstiyorsanız gelin bir tur daha beraber arayalım burayı. Sonra dışarı çıkalım.
Kanka burada burada. Efe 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 burada.
Geldim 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 geldim. Gördüm. Şu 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 köprünün altında. O o o. Dur lan.
Ha.
Burada. Şu kitap.
Buldum.
Helal.
Evet.
Bit, bitti mi?
Bitti bitti. Şey yani üç iki şu an. Bir el daha var.
Ha.
Kanka korkumdan yer altına gelememelerine ne diyorsun?
Vallahi helal olsun. Esra abi niye hiç konuşmuyor diyorlar.
Ee, yani aşağıda bulamadım kimseyi chat.
Yapıyoruz bu sporu ya.
Bakalım abi. Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Eee, oyun bitti mi?
Hayır. Bu
Aşağıdakiler ne düşünüyor şu anda, o yüzden sordum.
bu eli alırsak bitiyor.
Tamam.
Aa,
Sol.
Böyle alamazsak.
tepemizde, tepemizde.
Ha.
Aa burada burada burada.
Aha.
Lamba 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 lamba.
Geldim.
Lamba.
Neye ışınlandı o?
Aşağı in Efe. Bilmiyorum.
Buldum. Şu tahta.
Oğlum ben nasıl bir oyuncuyum ya?
Helal, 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 helal.
Yer altına iniyorum.
İn, in. Güzel. Biz bayağı güçlü mü olduk ya?
Kanka bayağı güçlü. <laughs>
Aa Eray gel. Eray gel.
Nerede?
Burada. Şu, şu mum mu lan?
Ah bu.
Helal, helal.
Ne oldu? Ananı sikeyim.
Kanca oldu. Helal.
Kanka yer altında yok kimse gene.
Gitsene tavuk.
Ben tadım kaçtı yani yer altına saklanmaları konusunda.
Harbiden Eray sana K dokuz diyorlar lan.
Kanka koklaya koklaya. Böyle buluyorum ama. <laughs>
Ben bu ekibi sevdim ha. Bu ekip Feritlere, Çağrılara karşı oynar.
Kanka yeraltı yok gene. E, yer altına biriniz geçseniz de farklı bir perspektifle inceleyin.
Eray geçsene.
He, fark, farklı bir bakış açısıyla değil mi diyor?
Evet evet çok önemli kanka bunlar.
Gidiyorum kanka ben.
Tamam. Bir şu slota atlamadım mı?
Okey.
Kanka bunu artık bulmamız lazım Efe, sıkıntıya biniyor kanka bak.
Kanka evet. Aha! Uçma sesi.
Yok yer altında yok bu arada ya.
Eray bir şöyle atayım. Okey.
Ne? Bir dakika.
Uçma sesini duyuyorsun değil mi?
Bir şey gör ben bir şey gördüm amına. He.
altmış saniye.
Kanka bak altmış saniye diyor bak kanka.
Oğlum şu arkaya geçmiş olmasın lan. Aa burada. Gel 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 gel.
Geldim geldim geldim.
Gel burada adam. Gel. Kaçıyor, kaçıyor.
Gördüm.
Yes be.
Helal.
Çek abi Anıl'ı. Çek.
Çek abi Anıl'ı. Kanka çok kolaydı.
Kanka ben o
Kanka çok kolaydı.
Bak Instagram'dan yeni çıktım ben.
Bitti mi oyun ya?
Bitti.
Efe bitti mi oyun?
Ben yeni çıktım Instagram'dan.
Bitti.
He, okey.
Çıktım kanka, exit to main menu
Sen
Ellerinize sağlık.
exit.
Instagram'da mıydın Emre?
Ben Instagram'daydım kanka.
E, kanka ben uyumuşum ya bilgisayarın başında.
Ha tamam tamam. Anıl, Anıl'a adresi yollasana, baklavayı seriden alalım abi.
Kanka benim zaten adresi açık adres verdiniz zaten.
Hemen şu anda mı?
Abi bloğu bekliyorum.
Efendim Anıl?
Hemen şu anda mı?
<laughs> Yok lan yok, yarın vardı işte.
Hayır hayır. Açıksa restoran yollayayım hemen.
Yok oğlum bu
Oğlum şu an nasıl yollayacak? Gece saat iki sokağa çıkma yasağı var.
Eğer eğer ister eğer Ha doğru. Eğer isterseniz.